Evet arkadaşlar merhaba. Bugün olduğumuz paraf yayınları denemesinin A Y T kısmının geometrik e, kısmını birlikte çözeceğiz. E, başlayalım. otuz birinci sorudan başlıyor geometri. Hemen başlayalım. Yukarıdaki şekilde B noktası çeyrek çemberin merkezi, A B C bir dik üçgen, A C B alfa, A D eşittir iki D C olduğuna göre sin iki yüz yetmiş eksi alfa çarpı kotanjant yüz seksen artı alfa. Şimdi sin iki yüz yetmiş eksi alfanın iki yüz yetmişte ve doksanda isim değiştiriyordu. Hatırlıyorsunuz. Kosinüs oluyordu. Alfa yazıyorduk. Şimdi sinüs iki yüz yetmiş eksi alfa kaçıncı bölgeye düşüyor? İkinci, üçüncü bölgeye. Üçüncü bölgede sinüs negatif. Bu birinci bölge. Birinci bölgede kosinüs pozitif olduğu için artı eksi, bunun yavaşına eksi geliyordu. Bunu hatırlıyorsunuz. Kotanjant yüz seksen artı alfa eşittir. yüz seksende ve üç yüz altmışta isim değiştirmiyorduk. Kotanjant alfa diyorduk. yüz seksen artı alfa üçüncü bölgede kotanjant pozitif. Birinci bölgede de pozitif olduğu için bunlar bu şekilde e, söyleniyor. Bakalım ne istiyor bizden? Eksi kos alfa çarpı kotanjant alfayı istiyor bizden. Şimdi burada bize bir bilgi verilmiş. A D eşittir iki D C. İsterseniz K'ya iki K diyebilirsiniz. Hemen yapalım bakın, K'ya iki K. Şimdi burada çemberin özelliğini kullanacağız. Nasıl? Şöyle ki merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ne yapar? İki eşit parça ayırır. K, K. Şunu sildik. Buradan dikten dik indiği için öklit yapıyorum. Şuraya H diyorum bakın. H kare eşittir diyoruz. H kare eşittir P çarpı K. K çarpı iki K. H buradan K kök iki gelmiş oluyor. Şurası K kök iki. Güzel. İsterseniz şurayı da bulalım. Kosinüs alfayı bulacağımız için hipotenüs de gerekiyor bize. Orada da Pisagor yapalım. Bakın bunun karesi iki K kare. Bunun karesi dört, altı, K kök altı olmuş olacak burası da. Hemen yazalım kosinüs alfa eksi. Kosinüs alfa ne demek? Komşu bölü hipotenüs. iki K bölü K kök altı çarpı dedik. Kotanjant alfa komşu bölü karşı iki K bölü K kök iki, K kök iki gelmiş oldu. Şuradan burayı düzenleyecek olursak K'lar birbirini götürsün. Eksi dört bölü kök on iki. Kök on ikide ne demek? Eksi dört bölü iki kök üç. Buradan sadeleştirmeleri yaptığımızda eksi iki kök üç bölü üç. Yani doğru cevap D seçeneği olmuş oluyor. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıda verilen kesik koni biçimindeki kova birim zamanda sabit miktarda su akıtılan bir musluk yardımıyla dolduruluyor diyor. Kovanın taban dairesinin çapı kırk santim, üst çemberin çapı altmış santimdir diyor. Musluk açıldıktan altmış bir saniye sonra kova yüksekliğinin yarısına kadar dolduğuna göre tam dolması için kaç saniye daha geçmesi gerekir? Şimdi bu kova olduğu için hacimden bahsediyoruz. Bakın altmış bir saniyede bu yarısına kadar dolmuş değil mi? Şu şekilde. Şimdi şu taban yarıçapı yirmi. Üst yarıçapı kaç olmuş oluyor? otuz. Doğru mu? Burada ne yapıyorduk? Benzerlik yapıyorduk. İsterseniz renkli kalemle şu şekilde bunu kesik konilerde normal koniye tamamlıyorduk. Şu şekilde. Tamamladım. Bakın buradan şunu şöyle çiziyorum. Burada benzerlik yapacağım. Bakın yüksekliğinin yarısına kadar suyla dolmuş. Şunlar birbirine eşit. İsterseniz bunlara isim verebiliriz. X, X, şuraya da Y dedim. Şimdi Y'yi X cinsinden bulmaya çalışacağız. Nasıl bulacağız? Benzerlik. Temel orantı. Y bölü tamamı. Şuraya yazıyorum. Y bölü iki x artı Y tamamı yirmi bölü otuz. iki bölü üç. Buradan bakın üç y eşittir diyorum. dört x artı iki y. Y buradan dört x gelmiş oldu. Güzel. Şuraya yazalım dört x. dört x. Şimdi hacmi e, geçiş yapacağız. Nasıl geçiş yapacağız? Benzerlik oranının neydi hacim? Küpüydü. Bakın birincisi dört bölü beş. Yani dört x bölü beş, dört bölü beş. Hacim istediği için küpünü alıyorum. altmış dört bölü yüz yirmi beş. O zaman şuraya altmış dört V dersem şuraya ne diyeceğim? Tamamına yüz yirmi beş V. Şimdi altmış dördü burada olduğu için buraya ne diyeceğim? altmış bir V. Demek ki bakın altmış bir V'yi altmış bir dakikada dolduruyorsa V bir saniyede doluyormuş demek. Doğru mu? Şimdi şurayı bulmamız lazım. V cinsinden bu sefer bakın yine aynı şey yapıyorum. dört bölü tamamını alıyorum bu sefer. dört bölü altı. Alıyorum kübünü. altmış dört bölü iki yüz on altı. Şimdi şurası yüz yirmi beş V idi. iki yüz on altıdan yüz yirmi beş V çıkarırsanız iki yüz on altı V'den yüz yirmi beş V çıkarırsanız arkadaşlar tam buraya altmış dört V dersem tamamı iki yüz on altı V'dir. Şurası yüz yirmi beşti. Geriye doksan bir V kaldı. Demek ki şuranın hacmi de doksan bir V'ymiş. E, V bir saniyede doluyorsa doksan bir saniyede dolmuş olacak hacmimiz. Evet. Geçiyorum otuz üçüncü soruya. Hemen okuyalım. Şekilde verilen kitaplığın C köşesi yerde A ve E köşeleri sırasıyla duvara ve dolaba dayalıdır. Önden görünümleri dikdörtgen biçiminde olan kitaplık ve dolabın kenar uzunlukları beş, on beş, on beş ve yirmi iki. Burada vermiş hepsini bize. Kitaplığın C köşesinin duvara uzaklığı B C, yani şurası. Bakın uzaklık dediği için şurası doksan. dokuz olduğuna göre F ve K gergin olarak şu ipin uzunluğunu sormuş bizlere. Dikdörtgende ve karede bakın etrafı şuraya on iki yazdık hemen. Şurası da beş değil mi? Bakın şu iki üçgen birbiriyle benzer. Şurası dikdörtgen olduğu için doksanı yazdım. Şöyle yapıyorum. Alfa, beta, alfa, beta. Bakın buradaki benzerlik oranı beş bölü on beş yani bire üç. O zaman burada alfanın karşısında dokuz varsa buraya üç gelecek. Beta'nın karşısında on iki varsa buraya dört gelecek. Aynı şeyi şurada da yapabiliriz. Bakın şurayı doksan yaptım. Bunu şu şekilde devam ettirip buradaki dik üçgenin şu uzaklığını ve şu uzaklığını bulursam zaten şurasının on beş olduğunu biliyorum. Şurayı bulup şurayı da bulursam ee, F K uzunluğunu bulmuş olacağım oradaki Pisagor'dan. Hemen bulalım. Beta ise şuraya ne geldi? Alfa. Şuraya ne geldi? Beta.
Burası da on beş bakın. Bakın bu da bunun üç katı. Alfanın karşısında üç varsa alfanın karşısında dokuz. Beta'nın karşısında dört varsa beta'nın karşısında on iki gelecek. Şurası kaç oldu? on beş. O zaman şurası da on beş. Şuraya kaç kaldı? yedi kaldı. Şurası kaç oldu bakın? yirmi dört. yedi, yirmi dört ne üçgeni var burada? yirmi beş üçgeni var. Geçiyorum bir sonraki soruya. Evet, bu soru birazcık ee, bir tık zor olabilir belki. Şimdi ee, ne demiş? Şekildeki dik koordinat sistemine yerleştirilmiş olan tahterevalinin destek noktası y ekseni üzerindeki C sıfır yedi noktasıdır diyor. A C eşit C B. Tamam. Tam ortadan asmış tahterevalliyi. A eksi dokuza dokuz. A köşesi sekiz birim daha aşağı indirilirse B köşesinin koordinatları aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi bunu şöyle aşağı. Önce şunu ifade edelim. Bakın A köşesinin koordinatlarını şu şekilde ifade edelim. Şöyle bakın. dokuz, dokuz değil mi? Şimdi B köşesinin koordinatlarını bulmaya çalışalım. Bakın A'dan yola çıkarak. Burası eksi dokuza dokuz ise topla ikiye böl orta noktadan bulabilirsiniz. Ya da direkt dokuza. Bakın dokuz azalmış. Şey dokuz artmış. dokuz daha artacak. Artış miktarı. iki azalmış. iki daha azalacak. beş diyebilirsiniz. Bunu da şu şekilde ifade edelim. Bakın şöyle. Şöyle. Şurası dokuz. Şurası beş birim. Güzel. Şimdi bunu sekiz birim aşağı indirdiğimde A şuraya bir yere gelecek. Nereye geldiğini tam olarak bilmiyorum. Biraz daha aşağıda olabilir. Şöyle biraz daha aşağı çizelim. Şöyle geldim. B de B üssü diyelim, şuraya gelmiş olsun. Şimdi bakın şurasına A üssü dediğimizi düşünelim. Şimdi Y'sini sekiz birim aşağı indirdiğim için A üssünün şuraya yazıyorum arkadaşlar. Y'si zaten bir birim, doğru mu? O zaman şuradan aşağı dikme indirirsem şurası bir birim. Bakın bunu şöyle ifade edecek olursak şurası bir birim. Şuraya kaç kaldı bakın. Şurası bir birim. beşti dört kalmış oldu. Şuraya kaç kaldı? yedi olması için üç kaldı. Şimdi şuradan aşağı dikme indiriyorum. Ve B'nin koordinatlarını bulacağım. Bakın şunlar yine birbirine eşit. Aynı doğrular bunlar sonuçta. Şimdi bakın şurası altı birimse şurası da altı birim. Dolayısıyla bakın altı, altı, bir. Yani B üssünün y'si on üç olmuş oldu. Şimdi x'ini bulmamız lazım. Bakın şu uzunluğu bulabiliriz. A ile C arasındaki uzaklığı kendiniz de bulabilirsiniz isterseniz. Ee, ya da şuradan da gösterebilirsiniz. Bakın yedi ise şuraya iki kalır. dokuz. Şurayı bulmamız lazım. Kök seksen beş. Görüyorsunuz bakın. Şurası kök seksen beş. Şimdi şurası da altı birim olduğuna göre seksen beş eksi otuz altıdan kırk dokuz. Burası yedi oldu. O zaman burası da yedi oldu. O zaman yediye on üç olmuş oldu. Şunu da kök seksen beş, seksen beş diyebiliriz.
Evet. otuz beş. Bakalım hemen okuyalım. Şekilde köprünün ayakları arası yarım daire biçiminde. Bakın şuralar yarım daire biçiminde. Beton destekler yapılmış. Ayrıca köprü ile yarım daire bloklar arasında dikey olarak çelik destekler yerleştirilmiştir. Bu çelik destekler X'ler. Her bir köprünün ayağına uzaklığı on metre. Bakın şuranın şuraya uzaklığı kaç metreymiş? on metreymiş. Bu yarım daire şeklindeymiş. Doğru mu? İki ayağı arasındaki uzaklık da yani şurası da kaç metreymiş? Yarım daire olduğu için yüz. Yani yarım dairenin çapı yüz. Yarı çapı o zaman şurasını merkez olarak alırsak elli, ellidir değil mi? Bakın şuradan da şuraya dikme indirirsek burası da elli olmak zorunda yarıçap teğet olduğu için. Şimdi şurayı devam ettirecek olursanız şurası kaç birim olur? on birim olur. Geriye kaç kaldı buraya? kırk kaldı. Bakın şunu şöyle devam ettirelim. Bu da yarıçap o elli. otuz kırk elli üçgen değil mi bu? Demek ki x artı otuz elliye eşit. Dolayısıyla x kaça eşit? yirmiye eşit demiş olduk. Devam ediyorum otuz altıncı soru. Evet. E, burada bir yamuk var aslında bakın. Soruyu okuyalım. Yukarıda verilen doğrusal caddeler A, B, C, D noktalarını kesmektedir. A B ile C D caddeleri paralel. Yani aslında burada size bir yamuk vermiş arkadaşlar. E, A D yüz yirmi, e, C D, B C D yüz altmış olduğuna göre A B artı C D toplamı. Şimdi bu A B'yi C D'nin yanına getirmeniz lazım. İsterseniz şöyle şuraya modelleyelim bunu bakın. Şu şekilde modelleyebiliriz. Şurası doksan derece. A, B, C ve D. Şurası da E noktası. Bakın şöyle yapalım. Ben renkli kalem alalım. Şu B C'ye şöyle bir paralel çizelim. A B artı C D dediği için bakın burada bir paralel kenar oluşturmuş olduk. Yani aslında A B'yi A ve B diyecek olursak aşağı taşımış olduk. Yöndeş açıdan dolayı burası doksan derecedir. Şimdi B C kaçtı? yüz altmış. O zaman şu çizdiğim paralelin uzunluğu da yüz altmış. A D kaçtı? yüz yirmi. on iki, on altı kaç üçgeni? yirmi üç. Evet arkadaşlar. otuz yedinci soruya bakalım. Şekilde aralarında iki metre ve boyları bir ve iki metre olan zemine dik iki direk verilmiştir. Uzun direğin tepesinde bulunan ışık kaynağından dolayı ilk durumda bir metrelik direğin gölge boyu x metredir. İkinci durumda ok direkt yön, e, ok yöndeki gibi şekildeki gibi otuz derece yan yatırıldığında bir metrelik direğin gölge boyu y metre olmaktadır. Şimdi birinci durumda gölge boyumuz x metre ise birinci durumdaki gölgemiz neresi? Şurasıdır. Şurası x. İkinci durumdaki gölgemiz neresidir? Şurasıdır. Şuraya da y dedik. Bakın bire iki orta taban olduğu için x'in direkt iki olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi y'yi bulmamız lazım. Arkadaşlar ne yapacağız? Şuradan aşağı dikme indireceğiz. Şurası altmış derecedir. Bakın buraya kaç kaldı? otuz kaldı. Şimdi şu direğin boyu değişmeyecek eğdiğimiz zaman. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir. altmışın karşısı kök üç. Bakın şurada şuraya ne kaldı? bir kaldı. Şurada temel orantı yapabiliriz. Y bölü y artı bir. Şuraya yazıyorum. Y bölü y artı bir eşittir diyorum.
bir bölü kök üç. bir bölü kök üç. Buradan y'yi çekmeye çalışıyoruz. Y kök üç, y artı bir. Buradan y parantezinde kök üç eksi bir, bir. Eğer y'yi çekecek olursak bir bölü kök üç eksi bir. Eşlenikle çarpalım. Kök üç artı bir. Buradan y'nin kök üç artı bir bölü iki olduğunu bulabiliriz. Şimdi x çarpı y diyor bizlere. X çarpı y iki çarpı kök üç artı bir bölü iki. Doğru cevap kök üç artı bir olmuş olacak Denizli arkadaşlar. Evet, otuz sekizinci soruya gelelim. Şimdi okuyalım. Yukarıda harita üzerinde A, B ve C yerleşim yerleri verilmiştir. Harita üzerinde A B altı, A C sekiz ve B A C'nin, bakın şuraya alfa diyecek olursak şuraya yazalım. Kosinüs alfa eksi beş bölü on ikiymiş. Ee, haritanın ölçeği de bir bölü bir milyon olduğuna göre B ve C yerleşim yerleri gerçekte kaç kilometredir demiş. B ve C arasındaki uzaklığa x diyecek olursak sonra bunu neyle çarpacağız? bir milyonla çarpacağız kilometreye çevirmek için. Şimdi bunu bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? iki e, kenar ve arasındaki açının kosinüs değeri verildiyse kosinüs teoremi yapacağız. Yapalım kosinüs teoremini. X kare eşittir diyelim. altının karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı altı çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa. Hatta direkt onun yerine e, ya da yazalım bir adım. Buradan düzenleyelim. X kare eşittir otuz altı artı altmış dört. Bunun yerine eksi beş bölü on iki yazarsak burası eksi eksi artı olur. Şurası kırk sekiz bölü on iki, şurada dört kalır. yirmi, kırk gelir burası. Buradan bakın x'i çekecek olursak kök içinde diyelim. Ee, yüz dört, yüz kırk olmuş olacak. Bunu da düzenleyelim. Bu da dört çarpı otuz beşten iki kök otuz beş gelmiş olacak. Bunu da bir milyonla çarpıp kilometreye çevirecek olursak yirmi kök otuz beş olmuş olacak. Doğru cevap Edirne arkadaşlar. Evet, gelelim otuz dokuzuncu soruya. Şimdi buraya alfa demiş. Bu kare şeklinde bir ev. Sarı ve turuncu olarak boyamış. Ee, ne diyor bize bakalım. Alfa olduğuna göre sarı bölgenin e, turuncu bölgenin alanı oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakın bunu buraya modelleyecek olursak yan tarafa modelleyelim. Şöyle kare şeklinde evimizin köşesini şuraya çizelim bakın. A, B, C, D bunları yazalım. A burası, B burası, C burası, D de burası. Şöyle E'yi de çizelim. Şurası da aşağı dikme gelmiş. Buraya H demiş. Şimdi buranın alanı S bir, buranın alanı S iki. Şuraya alfa diyeceğiz. Şuraya beta diyelim. Şuraya beta diyecek olursak şuraya da alfa demiş olacağız. Şimdi burada kenarlara isim verebiliriz. Bakın kare olduğu için şunlar birbirine eşit. X, Y, Z, Z, T diyelim bakın.
S birin alanını bulalım. X çarpı Y bölü iki. S ikinin alanını bulalım. Z çarpı T bölü iki. Bunlar oranlayacak olursak X çarpı Y bölü T çarpı Z'yi soruyor bizlere. Şimdi bunların hepsini alfa cinsinden yazmaya çalışalım. X'i, Y'yi, Z'yi ve T'yi. Bir keresinde uzun yapacağım. Diğerlerini uzun yapmamıza gerek yok. Bakın. Sinüs alfayı yazacak olursak sinüs alfa ne demek? Karşı bölü hipotenüs. Y bölü Z. Doğru mu? Bana ne lazım? Bakın burada Y yazmam lazım. Y eşittir. Şuraya yazalım. Z çarpı sin alfa. O zaman X ne olur arkadaşlar? Bakın X'te de alfanın komşusu olduğu için Z çarpı kos alfa olur. Kos alfa. Bunlar kenarda kalsın. Hatta getirip yazalım burada yerine bakın. Ne oldu? X yerine Z kos alfa çarpı Z sin alfa bölü Z çarpı şimdi T'yi bulmamız lazım. Bakın burada tanjant alfa T bölü Z. T o zaman Z çarpı tanjant alfadır. Bunu getirip burada yine yazalım. Z çarpı tanjant alfa. Şunları sadeleştirelim bakın. Buradan kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü bir çarpı tanjant sinüs bölü kosinüs demek. Ters çevirip çarp, çarparsak kos alfa bölü sin alfa oldu. Bunlar sadeleşti. Buradan da cevap kos kare alfa gelmiş olacak. Yani doğru cevap Adana oldu. Evet, son sorumuz. Şekil birde verilen düzgün altıgen biçimindeki kağıt simetri eksenleri olan D bir ve D iki doğruları boyunca simetri ekseni demek katlayınca şuradan bakın şunlar birbirine eşittir demek. Ee, simetri eksenleri boyunca kesil, kesilip şey katlanıp özür dilerim. Şekil üçteki görüntü elde edilmiştir. Şekil üçü de D üç doğrusu e, ile boyunca kesilerek şekil dörtteki görüntü elde ediliyor diyor. Şekil dörtte elde edilen kağıt açıldığında alanın ilk haline göre sekiz kök üç santimetre kare azaldığı görülüyor diyor. Şimdi bunun çevresini sormuş açıldığında arkadaşlar. Şimdi isterseniz hepsini burada ifade edersek daha rahat ederiz. Bakın D iki doğrusu şudur. D üç doğrusu da budur. Değil mi? Şimdi bu bir düzgün altıgen arkadaşlar. Bakın şekli açtığınızda şu şekilde bir şey olacak. Görüyor musunuz? Bakın şunların hepsi birbirine eşit. Şöyle yapalım. Şunlar eşit. Güzel. Şimdi ilk haline göre alanı sekiz kök üç azalmış. Şimdi A, A dedik buraya. Bakın azalan alanları isterseniz kendiniz de bulabilirsiniz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Şurası iki A. Şimdi altıgenin alanı nasıl bulunuyordu? A kare kök üç bölü dört diyorduk. Bakın iki A'nın karesi kök üç bölü dörtten altı tane vardı hatırlıyorsanız eğer. Eksi dedim. Şuranın alanı, buranın alanını bulmamız lazım. İsterseniz şöyle bulabiliriz. Bakın iki A ise şurası dört A, burası iki A, burası iki A oldu. Bakın şunu şuradan çizecek olursak iki A, iki A, iki A kök üç. Bu da şuraya A kök üç, A kök üç gelmiş oldu. Bakın şunlardan birinin alanını bulalım.
iki a çarpı a kök üç bölü ikiden dört tane mevcut. Eşittir sekiz kök üçe demişiz. Alan sekiz kök üç azalmış çünkü. Şimdi burayı birazcık düzenleyeceğiz. Bakalım şu kök üçleri götürelim. Şuradan dört bölü dörtten altı a kare eksi dedik. Şurası şu ikiler gitti. dört a kare geldi buradan. Eşittir sekize. Bakın a kare dört, a eşittir iki gelmiş oldu. Şimdi ne diyor? Şekil dörtte elde edilen kağıdın açık halinin çevresi kaçtır diye sormuş. Bakın bunu şurada bulalım. Şuraya ben iki a demiştim dört. Şuraya ben a kök üç demiştim iki kök üç. Şuraya x diyelim, hemen bulalım. on altı, on iki kaç yapar? X kare yirmi sekiz. X iki kök yedi yapar. Bakın iki kök yedi, iki kök yedi, iki kök yedi, iki kök yedi, sekiz kök yedi yapar ee, çevremiz. Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.